Arkadaşlar merhaba, ben parkur eğitmenim hazırlık kursuna Mahsun Hoca. Bugün sizlere 2020 besyo Özel Yetenek Sınav Değerlendirmesi biraz yapacağım. Şu ana kadar 25-30 tane yakın üniversite açıklandı. Beni çok iyi bir şekilde dinlemeye ve izlemeye çalışın. Çünkü bu söyleyeceklerim geleceğinizi etkileyebilir. Bu 25-30 tane yakın üniversitenin çoğu TYT artı lisans puanı istiyor. Yani geçmişte bir uğraştığınız spor branşı var mı? Sportif özgeçmiş puanınız var mı? Bu puanları istiyor ama bu değildir ki lisansı olmayan adaylar böyle üniversitelere başvuru yapamazlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Geçen senelerden özgeçmiş isteyen, yani lisans puanı isteyen üniversitelere biz kendi öğrencilerimizi götürüyorduk lisansı olmamasına rağmen bu öğrencilerimizi kazandırıyorduk. Sizler de böyle üniversitelerde kazanabilirsiniz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yeter ki besyo hocanızla danışın. Besyo kursu hocanızla. Besyo kursundaki hocanız direkt size şunu diyecektir. 3 tane üniversitenin analizini ben sana uygun bir şekilde yaparım. Sen de o üniversiteleri denersin. 86 tane yakın şubemiz de vardır. Numarasını da bırakacağım. Hocalarımızla görüşebilirsiniz, ilinizdeki hocalarınızla. Onlar sizi hazırlayacaktır. Bu bölüm 4 yıllıktır. En az 150 TYT puanıyla kazanabileceğiniz bir sürü üniversite vardı. Zaten 25-30 taneye yakın üniversite açıklandı. Çoğunda 150 TYT puanıyla kazanabilirsiniz. Lisansınız olsun veya olmasın. Yeter ki kendinize uygun yerleri seçin. Arkadaşlar bu çok önemlidir. Parkurun iyiyse parkurlu olan yerleri dene. Branşın iyiyse branş olan yerleri dene. TYT'den çok iyiyse TYT ile alan bazı üniversiteler var. Onları denemeye çalış. Bizim internet sitemizi ben alta bırakacağım. İnternet sitemize tıklayarak besyo ile alakalı bilgileri bizim internet sitemizden bulabilirsiniz. Bizim internet sitemize biraz bakın. Geleceğinizi biraz etkileyecektir. Haberiniz olsun. Bu yüzden bu üniversiteleri iyi bir şekilde ayarlamaya çalışın. Analizlerini iyi yapın. Nokta atışları atmaya çalışın. Ve gideceğiniz üniversitenin de başvuru sayısını öğrenmeye çalışın. Siz gideceğiniz üniversitenin başvuru sayısını öğrenirseniz belki kontenjanı bile doldurmaz. Çünkü geçen senelerden öyle üniversitelere de biz çok denk geldik. Çünkü biz araştırdık. Hangi üniversitenin başvuru sayısı kaçtır onu bildik. Öğrencilerimizi o üniversitelere göre hazırladık. Sizler de aynısını yaparak kazanma ihtimalinizi artırabilirsiniz. Bizim Instagram hesabımızı da yorum kısmında bırakacağım. Aktif bir şekilde üniversiteleri paylaşıyoruz. Hangi üniversiteler nasıl alınacak diye. Sizler yeter ki yol haritanızı iyi bilin. Yol haritanızı bilmezseniz kazanma ihtimaliniz çok çok düşecektir. Bu yüzden yol haritanızı bilerek o üniversiteye odaklanmaya çalışın. Bu YouTube hesabımızda parkur videoları olsun, üniversitelerin analizlerini olsun, vakit buldukça atmaya çalışıyoruz. Bu aralar çok fazlasıyla yoğunuz. Öğrencilerimizi bir an önce üniversitelere atmak için uğraşıyoruz. Sizler de bizim öğrencimizsiniz. Vakit buldukça video çekip sizlere atmaya çalışıyoruz. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız da bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu konuyla alakalı yorumlarınız da varsa yorum kısmından muhakkak bize bildirin. Müsait oldukça bakacağız. Aklınızda bulunsun. Uzun zamandır video da çekemiyordum. Kusura da bakmayın.
Uzun zamandır videoda çekemiyorduk. Gerçekten vaktimiz şu an çok kısıtlı. Sizler de bilirsiniz. Şu an öğrenciler kendilerini üniversiteye atmak için harıl harıl çalışıyorlar. Hocalarımız keza yine öyle. Öğrencileri üniversiteye atmak için uğraşıyorlar. Şu an BESYO'da 20.000 tane yakın kontenjan var devlet üniversitelerinde. Ve hepsi de 4 yıllıktır. Bu 20.000 tane kontenjan şu an 16.000 tane hazırlık geçiren öğrencilerin elinde bulunuyor. Şu an 16.000 tane öğrenci ya kaldı ya kalmadı. Pandemiden dolayı öğrenciler sınavlara da hazırlanmıyor pek. Ama hazırlanan bırakmayan, şu an bezmişsiniz onu da biliyorum. Bezip de devam eden öğrenci kazanacaktır. Antrenmanları yeter ki kaçırmasın, devam etsin antrenmanlara. Bizim yerimiz de, daha doğrusu benim antrenman verdiğim yer de Diyarbakır'dadır. Gelmek isterseniz sizleri de bekleriz. Aşağıya telefon numarasını da bırakacağız. Onu da arayabilirsiniz. Diğer şubelerimize de uğruyoruz. Yakın takipteyiz. Yani yeter ki öğrenci bize ulaşsın. Biz onlara her türlü yardımcı oluyoruz bu konuda. İlinizdeki iyi kursumuza gidebilirsiniz. Yani yeter ki siz en az 3 tane üniversite deneyin. Bir tane üniversite denerseniz %25 şansınız var. 3 tane üniversite denerseniz %75 şansınız var. Hele 4 tane üniversite denerseniz kazanmama gibi bir ihtimaliniz olmuyor. Bu yüzden elinden geldiğince antrenmanlara aksatmamaya çalış ve hocanın senin için seçtiği en az 3 tane üniversiteye gitmeye çalış. Yani gideceğiniz üniversitelerde her ilin üniversitesine gitmek zorundasınız. Geçenlerde böyle bir paylaşım yapmıştım. Üniversitelerin kendi iline gitmeyeceksiniz. Tek ilde olacak, merkezi bir sistem olacak diye. O ihtimali kaldırdılar. Şu an her üniversiteye gitmek zorundasınız hazırlandığınız üniversitelere. Bazı üniversiteler ise sadece lisans artı TYT ve şeyle istiyor. Posta yoluyla istiyor. Postanızı gönderiyorsunuz. Değerlendirmeye alınıyorsunuz. Kazanan kazanıyor. Kazanamayan yedeklere hatta direkt başarısız yazıyor. Bu yüzden en az 3 tane yeri denemeye çalışın. İhtimalinizi çok fazlasıyla arttırın. İlk besyo hazırlık yerleri belki kalabalık olabilir ama sonraki yerler durgun olacaktır. Çünkü hazırlanacaklar. İlkin herkes kendini balıklama atacaktır. Kazanayım ya da kazanmayayım, bırakayım bu bölümü vesaire yapacaktır. Ama kazanmak isteyen öğrenci ilk yere de gitsin, ikinci yere de gitsin, üçüncü yere de gitsin. Bu şekilde 3 yere kadar sabırlı olan, sabırla deneyen öğrenci kazanacak öğrencidir. Birkaç püf nokta daha vereyim. Bildiğiniz üzere 800.000 barajı olduğu için öğretmenlikler, öğretmenlik barajını 800.000'i geçen adayların her üniversitede kazanma ihtimali var. Çünkü besyocuların çoğu 800.000 barajını alamayacak. Bu bölümler boş kalacak. Bu bir. Bunu aklında tut. İster lisanslı yerler olsun, ister lisanssız yerler olsun. Sen o üniversiteyi denersen kazanma ihtimalin vardır. Bu bir. İkincisi, antrenörlük, spor yöneticiliği, rekreasyon bölümlerinden herhangi bir tanesi kazanırsan ve istemeyerek de o bölümü okumak istersen okumaya çalış. Bir yılın sonunda bir yılı bitir, diğer yıl tekrardan sınava gir, öğretmenliği kazan. Aldığın derslerden muaf sayılarak direkt ikinci sınıftan başlayabilirsin. Bunu da unutma. Ve bazı üniversitelerde çift anadal programı var. O programlı olan üniversiteleri denersen ikinci sınıfta başarılı Kendi sınıfının birinci sınıfının sonunda. İyi bir ortalamaya sahip olursan ikinci sınıfta direkt öğretmenliği de alıp çift ana dallı, yani iki tane üniversiteyi birden oku. 4 yılın sonunda iki tane diplomayla mezun olabilirsin. Bunu da unutma, aklında bulunsun. İlk yıl başka bir ilde kazandın, ikinci yıl başka bir ile geçme ihtimalin de var. Yeter ki not ortalaman iyi olsun. Üniversitelerin bazı geçiş programları var. Kurumlar arası, daha doğrusu üniversiteler arası geçiş diye. Puanın yüksek olursa istediğin üniversiteye geçiş yapabilirsin. İlk yıl dişini sık. İstemediğin üniversite bile olsa kazan. O üniversiteyi cebine koy, ikinci sınıfta istediğin üniversiteye git. Bunu da aklında tut, unutma. Yeter ki ilk yılda kazan, ikinci yıl istediğin üniversiteye geçebilirsin. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Videoyu beğenip abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu tür videoları atacağız. Yorumunuz varsa yorum kısmından belirtin. Muhakkak cevaplandırmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Yani 3 tane üniversiteyi iyi değerlendirin. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Polis olacak adaylar ise bu bölüme de girmek istiyorsa 150 TYT puanıyla aynı şekilde o üniversiteleri araştırın. 4 yılın sonunda atama puanı öğretmenliğin besyo, beden eğitimi öğretmenliğinin atama puanı 77-78 puandır. Onu alamazsan, öğretmen olamazsan 60 puan alırsın KPSS'den. Direkt polisliğe başvurunu yaparsın. Kazanırsan 6-7 ay eğitim görürsün. Sonra 4,5 yılın sonunda normal polis olarak atanırsın. Yeter ki yanlış yapma. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Vaktinizi aldık, kusura bakmayın. Bir Allah razı olsun lafını da eksik etmeyin. Başarılar dileriz. İstediğiniz yerlerde umarım olursunuz. Allah'a ısmarladık.